Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yaptığım oyun böyle olur. Bir oyun böyle yapılır. Cidden. Bir oyun böyle yapılmalı. Yeni ofise gitmek istiyor musun? Gideceğim. Tabii ki de gideceğim. Yeni ofis bir can demektir. Ve yeni adam tutayım direkten. Direkten yalnız. Direkten döndü falan. <laughs> Lan oğlum, satıştan o kadar satış yapıyor ki. Hani haberler geliyor da geliyor, geliyor da geliyor. Stop this. Ben bir varım. Bir tek ben varım. <laughs> Bilgisayara bak. <laughs> Ha, şunu yapın diyor. Şu bitsin diyor. Oğlum ilk ona girmişim lan. Aylık daha fazla yüksek alıyorlar artık. Of. Mars. Anladık. Üf. Ha, böyle artık yapıyoruz değil mi? Ha, bunu araştıralım önce bir. Yes. Artık alacağız galiba. Ha, oh be, oldu. Şimdi bu iş o kadar vermem canım. 150 veririm. Game demo olsun. Nintendo oyun konsolu çıkartıyor. Şuna hangisi lazım?
Tif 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 tif. Çok kötü zaten. Bu iyi sayılır. Hangisi daha iyi? Sanki bu daha iyi geliyor. Aynen, bu daha iyi. Bunu alalım alalım. Bir daha. Hı. Ve hani sadece bunu görün diye çektim bu video arkadaşlar.